Bir anımı anlatayım. Bana arada burada abi milf anılarını anlat e, e diyen çocuklar oluyor ya. Ee, o zamanlar benim, o zamanlar dediğim on dokuz yirmi yaşındayım. Karı benden on beş, on altı, on yedi, on sekiz yaş büyük, tam hatırlamıyorum yani. Çünkü o dön-, o hızlı dönemimde birçok milf olduğu için. Biz bununla feci aşıktık. Sevgiliydik. Fuck buddy falan değil. Yok. Sırf cinsellik değil. Sevgiliydik ya. Bayağı konuşmaktan zevk alıyorduk falan filan. Sonra ama zamanla azaldı bu duygular. Yani mutluluk stabil olmadığı gibi aşk dediğimiz doğanın bize attığı o fake hayli hayli uçucudur. Hayli hayli denmez. Haydi haydi denir değil mi? Ne kimse. Neyse, eee, bu ablayla, hani aşkımızdan öldüğümüz bu ablayla üç dört ay sonra falan böyle biraz ayrı düştük. Ayrılmadık ama soğuduk falan ve yılbaşını ayrı yerlerde geçirdik. Şimdi karı yılbaşı gibi bir günde, eee, serbest bırakılmaz. İşte aradan birkaç gün geçti. Bana dedi ki, e, ya ben yılbaşında birisiyle öpüştüm dedi. Tamam mı? Ben de dedim ki, e, sorun yok. Ben de başkasıyla seviştim. Vallahi. Ee, sonra dedi ki kız, yani kız dediğim milf, ya benden cesaret aldı. Dedi ki ya ben de öpüştüm dedim ama aslında ben de sikişmiştim. <laughs> Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz bir kadın işte bir ara flörtleştik, aramızda bir şeyler oldu, ee, bir kere öpüştük diyorsa banko sikişmiştir. Kesin sikişmiştir. Erkek ya ben o kızla sikiştim diyorsa ise bu şüphelidir. Ee, hani muhtemelen el ele tutuşmuştur ya da işte selamun aleykümüne aleyküm selam diye karşılık verip gerisini hayal, hayal gücüyle doldurmuştur. Bu böyle bilinir. Erkek arttırır, kadın azaltır sayıyı. <laughs> Neyse ama işte burada anlatacağım şey, bir zamanlar, bir zamanlar dediğimde o mevzudan birkaç ay önce aşkından geberdiğim kız başkasıyla yattım dedi ve ben hiçbir şey hissetmedim. Ama iki ay önce ben o aşkımdan yanarken söyleseydi, of, of, kendini içkiye vur, ağla, şu bu, değil mi? Ne kadar yalan bir şey. Yani ne kadar yalandan ziyade o hissettiğin şey samimi. Ama yalan olması şurada Usual Suspects'in finali gibi oldu amına koyayım. <laughs> Uçucu. Uçucu, stabil değil.
Yani aşk dediğiniz şeye sürekli ben burada aşk başlayanlara gömüyorum. Tamam, aşk diye bir şey var ama bu bir fake'tir. Doğanın attığı fake'tir üreyelim diye. Bir idealize etme sürecidir. Tutkudur. Bu gelip geçer. Ve çok kısa bir sürede geçer. Mutluluk da bunun gibi. İnsan mutlu olmak için evrimleşmedi ki. İnsan hayatta kalmak ve soyunu devam ettirmek için evrimleşti. İnsan bir survival makinesidir. Bir yerinde yara çıkınca kapanır. Hatta sen kapayamıyorsan insanlık öyle bir insan öyle bir türdür ki tıp geliştirmiştir, teknoloji geliştirmiştir. O yarayı kapar. Biz kendi kendini tamir etmeyi öğrenebilmiş tek ırkız yeryüzündeki insan ırkı. İnsan bir survival makinesidir. Mutlu olmak çok geride. Ekstra getir. İnsanın asıl amacı hayatta kalmak. Benim tek taşak söyledim size. Öbürü alınınca ortaya kaydı ve büyüdü. <laughs> Survival ve üremek, reproduction için öyle bir evrilmişiz ki. Esas me- meselesi bu. İnsanın biyolojik tabiatının. Ve mutluluk da bu biyolojik tabiatının bir ürünü, ona endeksli, geçici. Aşk gibi mutluluk da geçici. Yani ister nihilist bakın ister teist. Bu dünyaya mutlu olmak için gelmedik. Ne Tanrı bizi bu dünyaya mutlu olalım diye gönderdi ya da natüralizmin penceresinde insanlık mutlu olmak için evrimleşti.